Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki size ümemi kadem hastalığı sirayet etti. Size önceki ümmetlerin hastalığı sirayet etti. Bu haset ve buğzdur. O iki hastalık neymiş? Haset ve buğzmuş. Bu kazıyıcıdır. Hadise dikkat edin kardeşler. Bu kazıyıcıdır. Dikkat edin. Kazıyıcı derken saçı kazır demiyorum. O dini kazır. Hadisin şiddetini görüyor musunuz? Yani bu haset ve buğz diyor, kazıyıcıdır. Ama dikkat edin, ben kazıyıcı derken saçı kazır anlamında söylemiyorum. Dini kazır o. Yani başınızdaki saçı kazıyınca ne olur? Saçı götürür gider değil mi? Yüzünüzdeki sakalı usturaya vurursanız ne olur? Sakal denen bir şey kalmaz. O zaman dini kazırsa ne olur? Din diye bir şey kalmaz demektir. Nefsimi kudret elinde tutan Zat-ı Zülcelal'a yemin ederim ki sizler iman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe de iman etmiş olamazsınız. La tedhulul cennete hatta tu'minu ve la tu'minu hatta tehabbu diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Ondan sonra da diyor ki sizi cennete götürecek bir şeyi size delalet edeyim mi? Biz de et ya Resulullah diyoruz. Aranızda selamı yayın diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Efşü selame beynekum. Aranızda selamı yayın. Bugün maalesef